Günaydın, B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim, sizler?
Evet, bizler deyiz. Haftanın ilk işlem gününde aslında piyasaları ne bekliyor sizden dinlemek isterim. Tablomuz gelsin. Şöyle bir genel bir bakış atalım. Dolar dokuz altmışta kapatmıştı. Bugün piyasalar dokuz elli sekizde açıldı. Euro yine hemen hemen aynı diyebileceğimiz bir noktada on bir on dört, on bir sıfır yedi ve parite bir on altı iken bir on beş elli beşe düşmüş durumda. Dolar endeksi önemli. Bunu da soracağım size. doksan üç virgül seksen yedi, bugünse doksan dört virgül iki yüz on üç. Hemen şöyle bir genel değerlendirme ve haftada, bu hafta bizi neler bekliyor sizden dinlemek isterim.
Evet, tabloya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu hafta e, aslında gerçekten kritik, e, epeyce bir verimiz gelecek.
Evet.
Önümüzdeki günlerde yoğun bir e, veri trafiğiyle geçecek. Baktığımız zaman e, otuzun üzerinde ülkede, ki Türkiye'de dahil buna, imalat P M I'ları var. Çok çok önemli bir veri türü. Para, para piyasalarını çok yakından ilgilendiren, etkileyen, çünkü imalatla ilgili hem mevcut durum hem de gelecek beklentilerini gözlemleme şansımız olan bir veri türü.
Bize de açıklandı.
Bizde de açıklandı, ondan da bahsedeceğim. Onun dışında önümüzdeki günlerde özellikle e, bizdeki tüketici fiyat endeksi, üretici fiyat endeksi ve hemen akabinde reel efektif döviz kuru, para birimimizin değeriyle alakalı net e, gözlem yapma şansımız olan bir veri.
Evet.
E, arkasından e, F O M C toplantısı, basın açıklamaları ve Amerika'daki e, işsizlik, istihdam verileri ve ortalama saatlik kazançlar. E, bu verilere baktığımız zaman aslında Kasım ayı yılın sonuna geldiğimiz bugünlerde en kritik anları yaşadığımız günler olarak tarihe geçecek diye düşünüyorum.
Aslında bu verilerle birlikte piyasa şekillenecek.
Kesinlikle ve iki bin yirmi biri nasıl kapatacağımız hem Türkiye özelinde hem de dünya genelinde burada netlik kazanacak ve iki bin yirmi ikide bizi neler bekliyor da bu aydan itibaren yavaş yavaş konuşabilir hale geleceğiz. Çok e, önemli kılan konu şu, her zaman bahsediyoruz. E, Amerika'da varlık alımlarının azaltım süreci başlayacak mı başlamayacak mı konusu. Faiz konusu,
Şahincilikten kurtulacaklar mı, kurtulmayacaklar mı?
evet, faiz konusu biraz daha ötelenmiş şekilde, e, kimsede bir faiz artışı beklentisi yok F E D tarafından. Önümüzdeki yılın ortalarına doğru olacağı tahmin ediliyor. Ama varlık alımlarındaki azaltım, e, artık enflasyonla mücadele moduna yavaş yavaş Amerika'nın geçeceğini ve doğal olarak bizim gibi özellikle gelişmekte olan ülkeleri de para birimi anlamında ciddi derecede etkileyeceğini düşündüğümüz bir hafta. Herkese iyi bir hafta, iyi bir ay diliyorum. İnşallah bol kazançlı olur ve ülkemiz için de çok çok iyi sonuçlara gele-, gelecek şekilde veriler açıklanır diye düşünüyorum.
Bol kazançlı bir hafta olsun. Kesinlikle.
Dolar tarafından başlayalım. Dolarda evet bir değişiklik e, gözlemlemedik ama dokuz altmışa ulaştığı süreci burada birlikte canlı yayında takip ettik.
Hı hı.
Özellikle Sayın Kavcıoğlu'nun yıl sonu enflasyon beklentileriyle birlikte dokuz altmış ikiye kadar çıkmış bir dolar kuru görmüş idik. Cuma günü gün içerisinde kapanışı da dokuz altmış civarında bir yerde yaptı. dokuz elli birdi konuşmaya başladığı zaman ama bu noktada kendi e, yerini buldu. Şu an için hem dolar hem euro hem bütün ons altın her şey aslında bahsettiğimiz F O M C toplantısına ve Cuma günkü Amerika'dan gelecek verilere kilitlenmiş bir durumda. Şu anki yatay seyir e, kimseyi aldatmasın. Aslında şu anda bir nefeslenme olarak ben bunu e, dile getirebiliyorum. Türkiye tarafında tabii siyasi gelişmeler de var. Ee, özellikle dolar endeksi arttığı halde siz sormadan ben direkt bu noktaya geleyim.
Evet.
E, doksan üç ve doksan dört diye baktığımızda aslında bir puanlık bir hareket gibi lanse etse de doksan üç seksen yediden doksan dört iki yüz on üçe geldi. Yani e, küçük bir yukarı hamle ama tabii doksan dördün üzerine e, geçtiği kısımda artık yavaş yavaş doların güçlenme sinyallerini E, almaya başladık.
sıfır elli puanlık. Hı hı.
Çarşamba günü saat yirmi birde açıklanacak. yirmi iki otuzda da basın toplantısı düzenlenecek. Buradan bir varlık alımı azaltımıyla alakalı tarih bildirilir ise e, dolar endeksinin güçlenmeye ve yukarı doğru hareket etmeye başladığını gözlemleyeceğiz diye düşünüyorum.
Yani şunu demek mümkün, eğer ki A B D'den doları güçlendirecek veriler ve açıklamalar gelirse ki dolarda da düş, yükseliş devam ederse bize de yine dolar kurunun biraz daha yükseleceğini görmek aşikar mı?
Tabii T L'nin asıl değerini göreceğimiz tarih çarşamba günü. Tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi açıklandıktan sonra akabinde hemen reel efektif döviz kuru da açıklanacak. Aslında dolarla değil reel efektif döviz kuruyla T L'nin değerini ölçersek daha sağlıklı bir veriye ulaşabiliriz.
Evet.
Ancak dolara çok fazla ihtiyaç duyan bir ülkeyiz. Borçlarımız dolarla, ithalat ihracat kalemlerimizin çok büyük bir kesimi dolarla, daha sonra euroyla. O yüzden dolar bizi bu noktada önemli bir konuma getiriyor. Ben dinlenme sürecinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle Sayın Kavcıoğlu'nun yıl sonu enflasyon tahminleri oldukça kafa karıştırdı. Özellikle para politikasının duruşuyla alakalı e, acaba neler oluyor dedirtecek açıklamalar geldi. Bu noktadan baktığımız zaman e, artık bütçe dengesine tamamen odaklanmış bir e, biraz garip bir söylem ama para politikası görüyoruz.
Neden garip?
<clears throat> Burada biraz daha ekonomi politikasının, Ekonomi Bakanlığı'nın, Hazine ve Hazine Bakanlığı'nın da devreye girmesi gerekiyordu. Ancak sadece Merkez Bankası'nın özelinde e, olması bu söylemlerin e, genel anlamda soru işaretlerini yanında getirdi.
Aslında sıkça söylüyoruz. Yani bu noktada ekonomi yönetiminde Merkez Bankası'nın yalnız bırakılmaması gerektiğini ve Merkez Bankası'nın amaçlara uygun araçları kullanması gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Hemen hemen bunu söylüyorsunuz herhalde.
Kesinlikle ve şöyle bir durumumuz daha var. E, Cari dengeyi sağladığımız zaman, hatta fazla verdiğimiz zaman enflasyonun aşağı geleceği yönünde bir açıklaması var Sayın Kavcıoğlu'nun. Ama yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde on dörtten yüzde on sekize çıkarttı. Bu da soru işaretlerinden bir tanesi. Bu noktadan baktığımız zaman doların gidişatının pek aşağı yönlü olacağı izlenimi vermiyor. Burada soluklandığını dediğim gibi düşünüyorum ama bu hafta kırılmalar yaşanabilir. Herkesin dikkatli olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında soracağım soru şuydu, hemen hemen e, sizler de cevapladınız. Dolar endeksi e, çok değil ama yükselişe devam ediyor. Öte yandan euro karşısında dolar da görüyoruz ki pariteye baktığımız zaman bir on beşe kadar inmiş durumda. Yani doların güçlendiği bir dönemdeyiz ve ancak e, doların güçlendiği zaman lira karşısında o kadar fazla bir güç elde etmiş durumda değil. Neden peki? Çünkü G yirmi zirvesi buna paralel olarak açıklanabilir mi?
Tabii o açıklanabilir. Şunu da hatırlatayım ben. E, dolar endeksi aşağı gelirken e, aynı şekilde e, T L güç kazanmadı. Yani burada T L'nin konumu biraz daha farklı. Siyasi argümanların e, T L'nin pozisyonunu çok fazla etkilediğini biliyoruz. Kırılmaların yaşandığını, spekülatif hareketlerini de. E, o yüzden bazen dolar endeksi aşağı doğru gelse bile T L aynı şekilde güçlenemeyebiliyor. Hı hı. Bu tip durumlar yaşanabiliyor. Şu an içinde bulunduğumuz durumunda benzer bir durum olduğunu düşünüyorum. G yirmi zirvesinde özellikle e, Cumhurbaşkanımızın e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Biden'la yaptığı görüşmelerde aktarımındaki pozitif e, söylemlerin etkisi T L'yi bir miktar güçlendirmiş olabilir. Ancak dediğim gibi şu anki durduğumuz nokta bir iki puanlık yükselişlerin çok da etkili olmadığını unutmamamız gerektiğini bize hatırlatıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Çift haneleri görme üzerine şu anda e, konuşmalar, söylemler. İlerleyen günleri özellikle bu hafta sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde verileri takip etmemiz gerekiyor ki T L'nin gerçek yerini görebilelim.
Peki hocam gerçekten e, Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamasına göre cari denge sağlanırsa enflasyon düşer mi?
Ee, aslında çok farklı konular olduğunu düşünüyorum. Yani aslında Merkez Bankası'nın görevi de olmadığını düşünüyorum bunun. Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarını sağlamaktır. Kendisi de bu şekilde belirliyor. Kendisi döviz miktarını arttırmak, indirmek, Merkez Bankası'nın değişik enstrümanlarını kullanmak, faiz, karşılıklar, zorunlu karşılıklar gibi bu enstrümanlarla T L'nin değerine müdahale etmek ve fiyat istikrarını sağlamak üzerine olması gerekir. Merkez Bankası'nın bu söylemi Ekonomi Bakanlığı'nda bünyesine kattığını gözlemletti. Ama cari dengeyi sağlamak önemli bir unsur. Ama tek başına yeterli olur mu? Bence yeterli olmaz ki gelen verilerin inandırıcılığı da zaten sürekli gündeme geliyor. Tartışma konusu.
Yani aslında hani e, sormak istediğim soru şu. Tamam, e, Merkez Bankası'nın yalnız bırakılmasını e, bir kenara bırakalım ama e, ekonomi temelinde, mantığında bu gerçekten doğru bir bakış açısı mı? Yani eğer ki cari dengeyi sağlarsak enflasyon da beraberinde düşecektir mantığı.
Cari dengeyi nasıl sağlayacağımız kısmı var.
Değil mi?
Şimdi burada e, vergiyi arttırır isek, Trafik cezaları vesaire bir sürü ceza türü uygular ise ki gündemde şu anda cez- cezalar beş büyük markete uygulanmış.
Evet.
Gerçekten Türkiye tarihine girmiş cezalar var. Bu tarz cezalarla e, vesaire gelirlerle insanların harcamalarını kısıtlayarak gibi kavramları bir araya koyup da dengeyi sağlarsak bence enflasyonun düşüp düşmemesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Burada önemli olan insanların, yani enflasyonda düştüğü zaman insanların refah seviyesinin artması gerekiyor. Eğer sizin açıkladığınız verilerde enflasyon oranları düşecek ama halkın genel anlamda refah seviyesi yükselmeyecekse e, burada çok da bir önem arz etmiyor. Yani dediğiniz sorunun cevabı evet düşer. Ama ne şekilde düşer? Bunu yıl sonunda gözlemleyeceğiz. Bence enflasyonun düşmesi halkın genel anlamda refah seviyesinin yükselmesi anlamına gelmesi gerekiyor. Bu noktadan baktığımız zaman yoğun vergiyle, vergi artışlarıyla e, cari dengenin sağlanması ve sadece ihracata e, ve e, turizm gelirlerine odaklanmış bir denge politikası var şu anda. Turizm tarafı bitti. Turizm verileri açıklandı. Gerçekten çok iyi gelen veriler yok. Burada beklenenin geldiğini düşünmüyorum. E, reel sektör tarafına baktığımız zaman da ihracatta da evet ihracat kalemlerimiz artıyor ama ithalat kalemlerimiz daha fazla artıyor. E, bu şekilde dengeyi sağlamak zaten mümkün değil. Sağlanır ise kesinlikle e, dediğim gibi yoğun vergi politikası e, ile halkın refah seviyesinin aşağı çekilmesi demektir. E, reel anlamda enflasyonun düştüğü anlamında doğurmaz bu. Zaten baktığımız zaman Sayın Kavcıoğlu yüzde on dörtten yüzde on sekiz küsürlere çıkarttı. Yani dört puanın üzerinde beklenti çıkarttı.
Beklenti.
Ben kendilerinin de buna inanmadığını düşünüyorum. Ee, ekonomi mantığıyla da çok uyuşan bir durum değil bu.
Yani örneğine az rastlanır diyebiliriz.
E, olur ise tarihe geçeceğiz diye.
<laughs> Peki. Şimdi aslında e, bir yandan da faizi düşürerek döviz kurunun yükselmesiyle birlikte enflasyonun üzerinde de bu kur etkisi de söz konusu olacak. Sanırım yıl sonu beklentilerini de buna göre ayarladılar. Yani aslında Merkez Bankası öncelikli hedefini cari dengeyi e, sağlamak olarak belirtmiş durumda. Diğer taraftan yine harmanlayarak gidelim istiyorum. Çünkü hem dünyadan gelen veriler hem de ülkemiz içerisinde olan gelişmeler tabii ki birbiriyle bağlantılı. Amerika Birleşik Devletleri'nde şahincilikten bahsettik biraz önce. A B D on yıllıklarını da söyleyeyim sorumu geç, soruma geçmeden önce. bir altı yüz yirmi sekiz iken bugün bir beş yüz altmış üçte seyrediyor. Şimdi e, sorum şu ki e, eğer ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki A B D on yıllıklarından bahsederken E, şimdi şahincilik noktasında A B D şahincilikten vazgeçerse, daha çok güvercin bir politika izlerse bize yansıması nasıl olacak?
<laughs> Kötü olacak.
Neden?
<laughs> Kötü olacak. Yani e, şöyle söyleyeyim, ta, şurada A B D on yıllık tahvillere baktığımız zaman bunu her gün aşağı yukarı tablo içerisinde bir bir altmışları bir bir ellileri görüyoruz ki Cuma günü aslında bir elli dörtlere kadar geldiği bir an var.
Evet.
En yüksek seviye ile en düşük seviye artık Amerika ekonomisi içinde marjın çok fazla olduğu bir dönem.
Ben Amerika'nın bu duruma çok daha fazla tahammül edeceğini, bu makaslara, enflasyon oranına daha fazla tahammül edeceğini çok fazla düşünmüyorum. Bir şekilde artık yönünü değiştirecek. Artık Amerika'da para biriminin daha güçlü olduğu dönemlere geçiş yapacağız. Ee, ki parası değersizleştiği noktada ithalat, ihracat verilerinden de beklenen sonuçlara ulaştığını söylemek pek mümkün değil. Ee, <clears throat> faiz artırımının olacağını hiç kimse düşünmüyor hı hı.
Faiz artırımı söz konusu mu şu an için?
Ama varlık alımlarında azaltım olacağı net artık. Bu konuda yani bunun tarihinin verileceği de net. Ee, çarşamba gece bunu takip edeceğiz, göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bu noktada zaten Amerika doları, Amerikan doları güçlenmeye başladıkça gelişmekte olan ülkelerin sadece biz değil tamamını negatif etkileyecek bir sürecin içerisine gireceğiz. Dikkat ederseniz geçtiğimiz hafta faiz konusunda konuşurken biz e, Brezilya gibi e, ve benzeri gelişmekte olan ülkelerin pek çoğunun faiz arttırımına gittiğinden de bahsettik.
Evet.
E, onlar yavaş yavaş bu süreçle ilgili önlem alıyorlar. Biz de tam tersi faiz indirimi oldu. Enflasyon ve politika faiz arasındaki makası açtık. Eğer ki Amerikan dolarını güçlendirecek hamleler gelir ise ki gelecek, T L için çok da e, iyi sonuçlar doğurmayacaktır.
Emin konuşuyorsunuz hocam.
Tır dedim. Doğru.
Evet.
Tır dedim. İhtimal olarak söyledim. <laughs> Kesinlikle emin konuşmuyorum. Burada hiçbir şekilde emin konuşmuyoruz.
Değil mi? Hele ki bu dönemde.
Çünkü her an biz burada konuşurken bile e, bir şeyler değişebiliyor biliyorsunuz.
Evet.
Emin konuşmamak en doğrusu. Biz ihtimalleri konuşalım.
Hı hı.
Hangisi gerçekleşecek bakalım. Yatırımcı tarafı da eğer bizim söylemlerimizle hareket ediyorsa şunu ben özellikle tavsiye ediyorum. Biz burada ihtimalleri konuşuyoruz. Risk iştahınız fazladır. Riski severseniz en riskli olanı alır, ona göre hareket edersiniz. Ama daha garanticiyseniz garanti olanları tercih edersiniz diye düşünüyorum. Buna e, özellikle belirtmek istiyorum ki gerçekten şu andan itibaren hem Türkiye'de hem dünya üzerindeki gelecek olan verileri, neler yaşanacağını önceden kestirmek çok mümkün değil. Ee, şuraya, şuraya döneyim. Mesela Çin'de son dört ayın en güçlü imalat e, hamleleri geldi ama imalat P M I'larında düşüş var. Yani e, öyle bir dengesizlik var ki bu da enerjiyle alakalı e, sıkıntılardan kaynaklanıyor. Çin tarafındaki e, aktivitelerin üretimle alakalı önemini hepimiz biliyoruz. E, her ne kadar Amerika ile ilgili varlık alımlarını konuşuyorsak bunun yanında Çin'deki üretim e, aksiyonlarını da göz ardı etmemek gerekiyor ki ikisini bir arada değerlendirmek gerekiyor.
Brent petrol de bu yüzden mi düşüyor hocam?
Brent petrolde e, Çin burada bir hamle yaptı.
Nedir o?
E, rezervlerini açtı. Yani aşağı doğru gelme hamlesi ondan oldu. Hatta seksen iki dolara kadar gördüğü anlarda oldu. E, rezervlerini açarak bir miktar arz sıkıntısına müdahale etti. Perşembe günü de OPEC toplantısı var. Yani Brent petrolün biraz daha kaderi e, belli olacak gibi gözüküyor. Çin'in bu hamlesinden sonra Perşembe günü e, OPEC nasıl bir karar alacak, nasıl bir müdahalede bulunacak? E, bunu merakla bekliyorum ben de. Ama petroldeki bu sert hareket ki seksen beş dolardan seksen iki dolara kadar düşmüş hamle, her ne kadar tekrar seksen üçe düşse de, e, çıksa da Dediğim gibi tamamen Çin'in rezervlerini açmasıyla alakalı bir konuydu.
Peki. <clears throat> Şimdi altından da bahsedelim Sayın Hocam. Çünkü bin sekiz yüz dört dolardı e, ons altın ve bin yedi yüz seksen üç dolara kadar gerilemiş durumda. Hemen hemen dediğiniz gibi e, çarşamba günkü verilere odaklanılmış durumda. Biraz da bunu fiyatlıyor gibi.
Geçtiğimiz hafta içerisinde en çok bana sorulan soruydu. Özelde de çok fazla sorulan soruydu bu. Özellikle gram altın tarafında tabii T L yatırımcısını biraz daha gram altın tarafı e, ilgilendiriyor. Ama her zaman belirttiğimiz gibi aslında altının fiyatı ons altın tarafıdır. Dolarla alakalı olan kısmıdır. E, yatay seyrini devam ettiriyor. bin sekiz yüzün biraz üzerine çıkıyor. Sonra geri düşüyor ama tamamen konu aynı. F E D kararı ne olacak? on yıllık tahvillerin yönü ne olacak? E, ters hareket edecekler. Eğer ki on yıllık tahvillerde yukarı doğru bir süreç giderse ons altında aşağı yönlü hareketi de bekleyelim. Ee,
Yani aslında e, yuk- yukarı yönlü bir hareket bekliyor ki yatırımcı şu an ons altın aşağı doğru gidiyor.
tabii aynen ama şu noktayı da atlamayalım. Biz Türkiye'de T L ile yatırım yapıyoruz. Bizim yatırımcımız T L ile hareket ediyor.
Evet.
Ons altında aşağı yönlü bir hareket olabilir. Ama aynı anda Amerikan doları güçlendiği için T L <laughs> zayıflayacağı için gram altın tarafında yukarı doğru hamleler görebiliriz. Bu kafa karıştırmasın. Dediğim gibi altının gerçek değeri ons altındır. E, gram altında ters yönlü de hareket edebilir bu veriler esnasında. T L'nin dolar karşısındaki duruşu aslında daha belirleyici olacaktır burada.
Yani şunu demek mümkün, eğer gram altında kalınırsa e, paranın değeri korunmuş olacak e, bu gelişmelere karşı.
Uzun vade düşünmeye devam edelim.
Uzun vadede, değil mi?
Uzun vade düşünmeye devam edelim.
Evet. Sterlinde de yine on üç yirmi ikiden on üç ona bir gerileme görüyoruz. BIST yüz bin dört yüz doksan iki, bugün bin beş yüz yirmi iki ve Bitcoin aslında biraz daha uzun uzadıya konuşulması gereken konulardan bir tanesi ve e, son gelen gelişmeleri de takip ederken e, altmış iki bin dört yüz doksan dokuz dolardan altmış bin dört yüz elli beşe kadar gerilemiş durumda.
Evet.
Aslında bu hareketi sıkça yapar hale geldi. Ancak altmış binin aşağısına çok da inmiyor.
Evet.
Yani e, burada bir yer edinmiş durumda. Önünü ve sonrasını görmek de pek de mümkün değil. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Evet, aslında bu tabloda gördüğümüz rakam dolar.
Evet, dolar.
Yani altmış bin dolar ortaya beş yüz elli bin liralık bir rakam çıkıyor.
Değil mi?
Yani çok ciddi bir rakam aslında T L'ye çevirdiğimiz zaman.
Hı hı.
Dolar anlamında da ciddi bir rakam. Yani bin beş yüz iki bin dolarlarda aşağı yönlü yukarı hareket yapıyor. Kar realizasyonları, bunu her zaman belirtiyoruz. E, alım satımlar ama e, geçtiğimiz hafta içerisinde elli sekiz bin dolara kadar yaptığı da bir hamle var. Burada bir balina operasyonuna maruz kalındı. Ee, uzun vadeli düşünmeyenler, fevri hareket edenler kaybetti burada. Balinalara yem oldu. Bunu unutmayalım. Ee, ama altmış yedi bin doları gördüğü anları hatırlıyoruz. Burada Amerika'daki gelişmeler, pozitif gelişmelerin etkisi vardı.
Burada yatay seyrini devam ediyor. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bitcoin tarafında ben F E D toplantısına odaklandığı ihtimalini göz ardı etmek istemiyorum. Çünkü artık o da altın gibi yatırım araçları arasına girdi. Burada
Peki hocam, sizin bir te- teziniz var dediğiniz gibi aslında e, eğer ki altın düşerse Bitcoin'e kayma ihtimali söz konusu dediniz ama e, şu an için bu durum söz konusu değil.
stabil durumlarda evet, ama çarşamba günü e, dolar tarafındaki hareketin altına olan etkisi e, Bitcoin'e de bence paralel olarak yansıyacak. Yani altınla aynı yönlü hareket etme ihtimali güçlü geliyor burada. Çünkü yatırımların dolara kayacağı bir süreçle karşılaşabiliriz. E, kritik bir veri olduğu için altınla Bitcoin'in paralel hareket etme ihtimali daha güçlü şu anda. Ama normal zamanlarda Bitcoin altınla arasında gitgeller yaşıyor. Standart günler için bahsediyorum. Bu Perşembe günü, çarşamba gecesi ve cuma günü çok daha farklı bir durum var aslında. Kırılma anlarından birisi. O güne özel, bu hafta özel ons altın ve Bitcoin arasında paralel bir hareket görebiliriz.
Sanırım altın yatırımcısı şu an parasını nakite çekti.
Büyük ihtimalle aşağı doğru e, hareketin sebebi bu büyük ihtimalle.
Ki Bitcoin'de de yükseliş olmadığına göre hemen hemen taşlar yerine oturuyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Aslında baktığımız zaman e, güzel bir denklem var.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, çok teşekkür ederim. Şunu e, ifade etmeden kapatmak istemiyorum ben yayını. Bu haftayı ben geçtiğimiz iki hafta boyunca sürekli dile getirdim. üç Kasım, üç Kasım, üç Kasım diye.
Evet.
Ee, insanların para kaybetmesini gerçekten istemiyorum. Özellikle şu dönemde. Ee, o yüzden herkesin dikkatli takip etmesini e, rica ediyorum ve bizde kalsınlar.
Değil mi? Çok teşekkür ederim. Evet, B B N Finans programının bugünlük sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte finans konuşmak dileğiyle. İyi günler.